Arkadaşlar sıradaki görevimiz Thirdweb görevi. Üçünü de tek seferde çıkaracağız. Şimdi şurada verdiği linki kopyalıyoruz. Linki açtığımızda burada token var. Dur bakayım. Linki açtığımızda bakın burada en aşağıya kaydırıyoruz. Drops'u kaydırıyoruz. Token Drops'u seçiyoruz arkadaşlar. Tamam, buradan daha sonra Deploy Now'ı seçiyoruz. Buradan herhangi bir isim belirtiyoruz. Tokenimize Türkoinim T R Coin yazayım. Daha sonra buraları hiç kurcalamıyoruz. En aşağıya geliyoruz. Deploy Now'a tıklıyoruz. Fee'yi yüksek tutun arkadaşlar. Evet, işlemi onayladım. Şimdi imza onayı gelecek. Hızlıca bir onaylansın şu. İmza onayı geldi. Onu da onayladım arkadaşlar. O işlem birazcık bekletecek arkadaşlar. O işlem beklerken bakın şu sitede e, nerede dashboard gördünüz mü? Buranın linkini kopyalıyorum. Daha sonra şuradan kontrata gireceğim. Yanlış olmazsa deploy. Dur bakayım. Şuraya tokenlerim bir gelsin bakayım. Diğer token gelsin. Evet, bu işlem için bir yaklaşık beş on dakika beklemeniz gerekecek. Hemen onaylanmıyor. Tamam, bekleyeceksiniz burada. Arkadaşlar yaklaşık bir iki saat sonra geldi. Şöyle Türkoinim gördüğünüz gibi tıklıyorum. Daha sonra şuradan claim yazısına tıklıyorum. Daha sonra buradan add yazısına tıklayıp public seçiyorum. Sadece en aşağıya on adet, on olarak değiştiriyorum. Daha sonra save. Karşımıza gelen fee ekranını ödüyoruz. Daha sonra üst menüden bakın şuradan embed seçiyorum. Daha sonra aşağıya kaydırıp Connect Wallet, MetaMask'ı şöyle Connect Wallet, MetaMask bağlıyorum. Bir link açılacak. Mint Free'yi seçiyorum. Fee'yi ödüyorum. Daha sonra arkadaşlar Thirdweb sitesine giriyoruz. Bakın şuradan token seçiyoruz. Buradan bir transfer yapmamız gerekiyor. Transfer için bakın buraya bize bir adres vermiş. Bu adresi yollayalım. Çünkü buradan onaylayacak. Şöyle transfere tıklıyorum. Adresi yapıştırıyorum. Miktar belirtmemiş ama şöyle bir adet diyor ama şöyle bir adet yollayalım. Transfer.
Arkadaşlar, size tavsiyem devamlı tekrarlayın bunu. Yani bunu bir, bir iki kez yapın çünkü Linea görevleri hemen onaylanmıyor. Bayağı bekletiyor. Şu an görevi bitirdik, bitirdik. yirmi dört saat sonra G S'de bütün Thirdweb görevlerin hepsi onaylanmış olacaktır. Olmazsa görevi tekrarlayacaksınız. Bol kazançlı günler dilerim.